Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Semih, agar nokta com'dan Spider-Man olacak skinimiz. Bu ikinci bölümü e, Agarzi'yi Agar'ı oynamam. E, üç ve dört, yani üç belki bugün gelir, belki yarın gelebilir dört ile birlikte, çünkü dört ile gelecek. üç ile dört. Eee Aha şurada biri bölündü. Koşalım en iyisi biz. Acil yardım edelim. Yemlerini yiyelim, yemeyelim. Vazgeçtim. Vazgeçtim. Şöyle bölüneyim de. Yemler daha çabuk alırım hem. Hem de daha çok daha çok büyürüm. Anam. Şşş, adam olacaksın. Baby. O seksi ne? <laughs> Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Abone oldukça yani günlük video iki oluyor biliyorsunuz. üçe de çıkabilir o. Yani onun için kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ee, şunlardan ben ikisini yersem tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Abim gelmişti. Ee, şimdi büyüdük abi. Abimle de konuştum. Ee, şuradan şunu yiyecektik. Ama çıktı, çıktı. Çıktı oyundan. Şunu yiyebilir miyiz ya? Bölünür, bölünürsek yer miyiz? Aynen yer. Yeriz, yeriz. Yeriz. Santi bana yem ver. Santi. Arkadaşım. Can dostum. Ha, şimdi sen bana ayıp ettin. Ayıp ettin. Bak şimdi. Şimdi sen bana e, yemeye çalıştın yani beni. Çok büyük sıkıntıya girdin. Yani. Hadi lan ye lan ona. O biriniz yesin var ya. Şimdi bana var ya bir yesin. Hadi lan hadi.
Hmm, şunu, şunu peşleyelim. Yemedik, tamam, bundan bir şey çıkmadı. Bundan bir cacık olmadı. Şimdi başka bir yeme doğru gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Başka yem yok ki ama ya. Oh shit. Şunu, şunu, şunu bölemedik. Bölemedik. Onu bölemedik aga ya. Onu bölemedik. Adam beni böldü. Fakir kaldım. Ee, şuradan bir yem atalım. Bir şey almaya çalışalım ya. Aha, yedi adam bize. Bekleyin oğlum, geliyorum oraya, bekleyin. Koskocaman büyüyüp geleceğim oraya, bekleyin siz. Allah Allah Allah. Saldırın. Ee, devam ediyoruz. Ama Reinhardt. Galiba e, Wolf Team'deki Reinhardt'ın şeyini koy, koymaya çalışmış da ismini yanlış yazma. Reinhardt diye yazılıyor. Yani bilmiyorsan öğretmiş olayım. Ee, dur bakayım, şunu yer miyiz lan? Hadi yer miyiz? Yiyemeyiz. Ama o bizi yer. Hmm. Bu sefer büyüyeceğim bayağı bir. İçimden öyle bir his geliyor. Bu sefer bayağı büyüyeceğim. Aa, adam bizi doğar doğmaz bana doğru yem oldu. Yem oldu. Peru. Peru. Ana. Her neyse arkadaşlar. Biz burada videoyu bitirelim. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Ee, şey kanalıma abone olmayı unutmayınız ve like beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Ee, yarın ya da bugün video gelebilir. Yani takip ederseniz. Herkese iyi günler. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız.